Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana Seni çok seviyorum inanmıyorsun bana Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana Seni çok seviyorum inanmıyorsun bana Severim candan Allah iki roman yan yana oynaya verir misin Yarim benim aşkıma dayana verir misin iki roman yan yana oynaya verir misin. Senim Allah Allah. Da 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 candan Allah. Ben bir kara beberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kayınana olan ala ol, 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 giderim. Ben bir kara, tanto benim ne oyun kaynana kaynana cadı gibi kaynana allah var yukarıda benim ne oyun ama hap koydum hap koydum içine de hap koydum kaynanamın adını kuyruklusu can koydum hap koydum hap koydum içine de hap koydum kaynanamın adını kuyruğunu yaban koydum ben bir kara bebeğim yumarlanır getirim çok konuşma kaynana kızın alır giderim. Ben bir kara biberim yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana oğlun alır giderim. Kaynana kaynana cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda benimle oynama. kayın. Cananamın atını kuyruklu yılan koydum. Hap koydum, hap koydum. İçine de hap koydum. Kaynanamın atını kuyruklu saçan koydum. Hadi orada şey